Rusya'da e, gerçekleştirilen saldırı oldukça geniş bir coğrafyayı kapsıyor ve bugüne kadar yapılan saldırıların içerisinde belki de Rusya açısından hem itibar yitirme anlamında hem de önemli stratejik güçlerini yitirme anlamında ortaya koyulan en büyük saldırılardan bir tanesi. Bu saldırı elbette bugün değil, bundan sonra da uzun süre konuşulacak. Saldırının aslında Rusya'nın derinliklerinde gerçekleştirilmesi bugüne kadar Ukrayna'nın yapmadığı bir şey değildi. Ta Kazan'daki petrol rafineri tesislerini de Ukrayna dronlarla etkisiz hale getirecek ya da orada maddi zarara yol açacak saldırılar gerçekleştirmişti. Fakat bu saldırıda Rusya'nın nükleer e, silah taşıyabilme kapasitesine sahip stratejik bombardıman uçağı ile erken ihbar uçağına yönelik olarak gerçekleştirdiği saldırılar sonucunda bazı kaynaklara göre kırk, bazı kaynaklara göre otuz uçağının Rusya'nın hedef alındığı söyleniyor. Ve bu konuyla ilgili yayınlanan görüntüler adeta dehşetin kapılarının açıldığını bize gösteriyor. Saldırının çok uzun süreli bir şekilde hazırlandığına dair e, birçok bilgi var piyasada. Ee, Ukrayna Güvenlik Servisi yapay destekli, zeka destekli olarak bu saldırıların gerçekleştirildiğini ve kullanılan F P V dronların tamamen otonom hareket eden ve yapay zeka ile uzun bir dönem boyunca çalışılmış bir saldırı olduğunu gösteriyor. Ukrayna bu kapsamda işte haritalarda da bir psikolojik harekat tekniği olarak Ukraynalı bir korgeneralin haritalar nezdinde saldırı öncesi nasıl çalışma yaptığına dair bir takım görüntüler yayınlandı. Bu görüntülerden de anlıyoruz ki söz konusu saldırı ilmek ilmek dokunarak bugünlere kadar gelmiş ve bu saldırı başarılı bir şekilde hayata geçirilmiş. Şimdi bu perspektiften baktığımızda önümüzdeki süreçlerde bu konunun çok daha farklı noktalara gideceğinden hiç kimsenin şüphesinin olmaması gerekiyor. Stratejik bir vuruş bu. Stratejik vuruş normalde büyük ülkelerin, Amerika Birleşik Devletleri gibi, İngiltere gibi, Rusya gibi uçak, e, ülkelerin stratejik bombardıman uçaklarıyla ülkelerin iç derinliklerinde yapmış oldukları vuruşlara bu isim veriliyor. Stratejik, e, bombardıman uçakları bu anlamda bildiğimiz hava harekatlarının içerisinde belli başlı ülkelerin yapabildiği, e, vuruş şekilleri. İşte Rusya'da bu stratejik bombardıman uçaklarını uzun menzilli olarak Finlandiya'nın kuzeyinden kaldırıp zaman zaman Ukrayna sahasının içerisinde stratejik bir bombardıman yapıp geri döndüğüne dair bir takım doneler dolaşıyor. İşte bu etkinliğini Rusya'nın ortadan kaldırabilmek için bu uçaklara yönelik bir saldırı.